Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de soracak olursanız arkadaşlar, çarşıdan geldim, üzerimi değiştirdim, hayvanların suyunu verdim. Önlerine ot verdim. Şöyle tavuğumu, cücüğümü dolaştım. Eşime de dedim ki suyu yap. Efe ile eşim de suyu yapıyorlar. Biliyorsunuz evimizin önünde su patlaktı. Ee, neredeyse iki üç aydır. Ha bugün yapacaklar, ha yarın yapacaklar. Bugün biraz bağıra çağıra kaldırdım ikisini de. Evin önündeki suyu ben, patlak suyu benim yapacak halim yok. Neyse, rica minnet yapıyorlar şu an. Bunlar da burada böyle. Büyükler de kümeste arkadaşlar. Annesinin üstüne çıktı bakın. Annesinin üstünde. Telden görü heh, görünüyor şimdi. <laughs> Annesinin üstüne çıkmış. Böyle yani suyu yapıyorlar şimdi. Önce şu eşimin acı biberlerini şuraya dikeyim arkadaşlar. Aa, o kadar yağmur yağdı. Toprağın altı hala kuru. Kaç tane almışız? iki, dört, beş. Fesleğen altı. altı tane almış. Fesleğenin birini şuraya yapacağım.
Birini de öbür başa yapacağım Allah izin verirse arkadaşlar. Karpuzun bir tanesini şuraya yapayım. Oraya karpuzu yaptım. Şimdi bu yağmurda bu tarlada gezdiğin zaman tarla beton gibi oluyor. Ama ne yapacağım? Mecbur geziyoruz. Şimdi gidelim arkadaşlar. Diğerlerini diğerlerini yapalım. Eşimle eşimle oğlum suyu yapıyor. Ee, ben de dedim onlar suyla uğraşırken ben de fidelerimi yapayım. Mangalı yakalım. Ahırı yapayım. Başım ağrıyor. Bir, bir garipim yani bugün. Domates <clears throat> ektim oralara ama nasıl olacak bilmiyorum. Yani yine ben fide aldım. <clears throat> Domates derini sever arkadaşlar. Domates derini sever. O yüzden derin gömüyorum. Bu arada leylekler hala orada. Hala oralardalar. Gitmemişler. Domatesi çok almışım ya. Bayağı bir çok almışım. Zaten olmuyor ki. Eskisi gibi domates olmuyor. Basra vuruyor.
Bu kadar yağmur nerede? Toprak hala kuru. Görüntü nasıl? Bu kadar domatesi ben nereye sığdıracakmışım bakalım. Almışım da almışım. Vallahi. Kameram görüyorsunuz arkadaşlar, yapıyorum. Bak iniyor, kendisi iniyor aşağıya. Evdeki tripodumu getirmedim. Bununla uğraşıyorum şu an.
Karanlık oluyor arkadaşlar. Vallahi çok fena yoruldum. Karpuzları böyle bu taraflara dağıttım. Charleston'u şöyle şuralara yaptım. Patlıcanı buraya. İnanın artık yer kalmadı. Sırık fasulyelerin arasına bile e, domates diktim. Böyle burası komple domates, sırık, oturak, pembe domates. Fesleğen diktim buraya bir tane. Bir tane de tarlanın başına diktim. Çok az bir patlıcanım kaldı. Onu da hani biber ekmiştim ya, biber e, fideleri çıktı hani. Otunu temizlemiştim. Bunları da oraya, o ara yere yapacağım. Hadi gidelim, bunları da oraya yapalım. Yeşil soğanların kenarına bile domates yaptım. Geldim buraya da domates yaptım. İnanın o kadar çok domates fidesi almışım ki üç bağ. Hiç gerek yokmuş yani. Niye öyle bir çılgınlık yaptım bilmiyorum. Şu patlıcanları da hemen şuraya gömeyim. Arkadaşlar eşim e, mangal yapıyor. Ben darma duman oldum zaten. Bel denen bir şey kalmadı bende. Belim gitti. Ahır yapacağım. O tavukları içeriye koyacağım. Civcivleri. Onlara yem vereceğim. İneği sağacağım. Umut'u annesine emzireceğim. Tekrar bağlayacağım. Ah, sayarken yoruldum. Vallahi sayarken yoruldum. Şöyle şuraya yapayım. Ara boş ya. Ne yapayım? Yer kalmadı.
Hep sarmaşık kökleri dolu. Şöyle bir dolaşalım ne yaptım. Şuralara da birkaç domates fidesi yaptım. Az önce gördüğünüz buralara da patlıcan. Pek gözle görünmüyor ama birkaç gün sonra gözle görünür inşallah. <clears throat> Şöyle şu kenarlara da domates yaptım. Şöyle soğanlarımın kenarlarını arkadaşlar. Ondan sonra şöyle hızlı hızlı göstereyim. Çünkü ahır saatim gecikti. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Toprağımın altı kurt kaynıyor. Mideniz bulanmasın diye göstermedim. Kocaman kocaman böyle kara kara kurtlar. Biraz iriler. Ondan sonra arkadaşlar şuralara pembe domates yaptım. Yakın gene yaptım ki salata bir şey yapınca hemen alırım çünkü pembe domatesi çok seviyorum. İnşallah olur. Pembe domates bana böyle can veriyor sanki. Çok seviyorum. Bayılıyorum. Geçen sene eltimden Allah razı olsun bana leğen leğen verdi. Benimkiler olmamıştı. İnanın yedikçe can buldum. Böyle buralar domates oldu. Şuraya bir tane karpuz yaptım. Şuraya eşimin top biberlerini yaptım. Onları beraber yapmıştık zaten. Şuraya bir tane fesleğen yaptım. Minnacık. İnşallah büyür. Çok küçük. Buraları böyle vallahi sık oldu ama Dediğim gibi sığdıramadım. Şöyle sırık fasulyelerin arasına da birkaç domates yaptım. Mecburen. Ay resmen sınırdan çıktım. Düşüyordum az daha. Patlıcanları böyle yaptım. Onun hemen yanına da şöyle Charleston biberleri yaptım. Ee, başka ne yaptım? Ee, şuraya karpuz yaptım bir tane. Başka nereye yaptım? Bir tane de şuraya yaptım karpuz. Karpuz e, şuraya fasulyenin e, patatesin başına da yaptım. Bir tane de şuraya yaptım. Oradaki kabak çıkmadı. Hani ben size dedim ya hayvan gübresiyle birlikte ektiğim kabağım. Kabağım çürümüş, o yüzden çıkmamış. Tohumun içi vıcık vıcık olmuş, çürümüş. Ee, şey yapacaktım planlarımda. Şu vardı. Biraz ıspanak, marul, dereotu, e, maydanoz toplayıp ortaya şöyle e, bilen salata yapacaktım. Eşim mangal yapıyor. Ama gerçekten benim yeşillik toplayıp da o yeşilleri, yeşillikleri yıkayıp doğrayıp salata yapacak vaktim yok. Eşim mangalı yaktı bile. Ben şimdi ineği sağacağım. Ee, Umut'un emmesi de bir şey, hani salıyorum emiyor, tekrar bağlaması çok zor. Ee, annesinden ayrılmak istemiyor. Bayağı bir zorlanıyorum. E, atlarını temizliyorum, önlerine ot koyuyorum, yem koyuyorum falan filan. Çiselemeye başladı. <clears throat> Can suyu vermedim. He, bir de şunu söyleyeyim dedim ya kurt var. Geçen sene kepekle şekerle karıştırdığım ilaçtan da aldım. Bu yağmurlardan sonra ondan da atacağım. <clears throat> Mecburum arkadaşlar, öyle hani doğal şeylerle geçecek gibi değil. Bu koca bahçe hangi doğal şeyle geçer? Mümkün değil. Öyle külün mülün hükmü yok. Onu ben denedim. Ben çok şey denedim daha önce. Olmuyor. İlaç. Başka çarem yok. Kepekle şekeri, ilacı karıştıracağım. Gübre atar gibi serpe, serpeleyeceğim. Geçen sene öyle yaptım. Toprağımın altı. Şuraya bir çapa vurdum. Dört tane çıktı ya. Bir çapanı vur, çapa vurduğum yerden dört tane kurt çıktı. Yani ne diyeyim artık. İşte biberlerimizi de böyle minnak minnak fideledim. Yoruldum. Bir bakayım bizimkiler ne yapıyor. Mangal hangi aşamada? Başka unuttuğum bir şeyim var mı acaba? İlla vardır. Keserim. Keserim burada. Fide dikme şeyim burada. Bunu da boşuna getirdim. Şu fide dikme şeyi var ya arkadaşlar. Lazım olur diye getirdim. Olmadı. Ay eğilemiyorum bile. Aa, belim bayağı kötü olmuş. Bir arada arkadaşlar e, havalar iyileşince, havalar düzelince şöyle yapacağım.
Şöyle şuraları çapayla temizleyeceğim şöyle. Orman gibi olmasın. Oraya küllerin üstüne toplarım, veririm ateşe kuruyunca. Yaptık bir şeyler. Ee, emek verdim. Rabbim de emeğimin karşılığını veriyor. Verir inşallah da. Gücümün yettiğince, aklımın erdiğince profesör değilim sonuçta. Yani mantık yürüterek bir şeyler yapıyoruz. İşte dediğim gibi o kurtlara da bir ilaç atacağım mecburen. Güzel bir ilaçlamam lazım iyice. Bir, bir garip. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buralar her sene e, mısırlar ilaçlanıyor. Her sene ot ilacı atılıyor. Yani sonuç olarak tarla ilaçlanıyor her sene. Buraya da ben üç senedir bahçe yapıyorum. üç senedir hiç ilaç görmedi. Ne oluyor bu sefer? Bütün kurtlar buraya toplanıyor. Nasıl olsa diyor burada ilaç yok ama ilaç atacağım. Geçen sene de atmıştım da yine kökünü kesemedim. Bugün konuştum bayağı bir ziraat e, şeyiyle, ziraat e, sahibiyle, o ilaç dükkanının sahibiyle. Yapacak bir şey yok diyor. Atacaksın ilaç diyor. E, bir sene diyor bahçenin yerini değiştir diyor. Bir sene başka bir yere ek diyor. Orayı ilaç, hani orası da ilaçlansın. Elhamdülillah. Ay. Üşüttüm mü ne? Bir senede hmm, yani eşim de dedi ki o zaman dedi şöyle fındıkların kenarına doğru. Bir sene dedi buraya yapalım. Ee, aslında eşimi dinlemem lazım. Çünkü burası da çok hoşuma gidiyor benim ama ya. Bir de hayvan gübresi falan ya hep. Elimle her şeyi hani yeri geliyor çapalayabiliyorum. Yumuşak çünkü. Buraları çapalayamam ki. Bilmiyorum ya. Bir sene idare mi etsem? Bir sene idare etmek lazım. Buralarda ilaçlansın, traktör sürsün derin gene. Mısırı atalım. Mısır da ilaçlanıyor ya, ot ilacı bilmem ne. Durun bakalım. Öyle de yapabilirim. Başka çaresi yok. Yani çözüm bulamıyorum başka. Şöyle fındığın hani o bezelyeler var ya. Bezelyelerin kenarına doğru belli bir mesafeye kadar bir bahçe yapmak lazım. Azıcık. O zaman da işte benim burada lahanalarım oluyor, pırasalarım oluyor, kış şeylerim, ne bileyim. Çapa makinesiyle yaparım ben diyor eşim ama. Vallahi iş işe gelince de kimse, herkes yaparım diyor da işe gelince geveze oluyorum. Yap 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 diye diye. Vallahi bu sefer de ben kötü oluyorum. O kadar kararsızım ki. Neyse, siz beni yorumsuz bırakmayın arkadaşlar. Desteksiz bırakmayın. Hadi gidelim bakalım Mustafa Usta neler yapmış. Şöyle akşam yemeği de eşimden arkadaşlar. Çıtır çıtır pişiyor. Mustafa yeşil marul salatası yapacaktım da yeşillik salatası hiç halim yok.
Yapma gerek yok.
Domates salatalıktan, taze soğandan yaparız.
Yapacak bir şey yok yani. Hiç enerjim kalmadı ya. Perişan oldum. Keşke sadece pembe domates bir de oturak alsaydık. O sıra hiç gerek yokmuş. Onu boşuna aldım.
Bir gitti mi göz doymuyor.
Ama sen dedin ya düz hesap olsun, bir kök bir bağ daha al. Senin marifetin o gene. <laughs> Göz doymuyor diyor. Neyse arkadaşlar. Oo. Vallahi hünnap ağacımız da coşmuş. Ben gideyim. Ahır işlerimi halledeyim arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni yorumsuz, e, puansız, beğenisiz bırakmayın arkadaşlar. Ben çekiyorum, gerisini size bırakıyorum. Unutmayın, siz olmazsanız hiçbir şey olmaz. Her şey sizin elinizde. Siz e, değer katıyorsunuz içeriklerime. Ben paylaşıp atayım. Ne şeyi var ki, kıymeti var ki? Paylaşıp at. E, izlemedikten sonra, beğeni, yorum yapmadıktan sonra, puan vermedikten sonra bir anlam yok. O yüzden şey sizin elinizde yani. Top sizin elinizde. Bu garibanların da kafesini açayım da girsinler artık. Ay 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 aman ya Rabbi. Az daha öldürüyordum vallahi bir tanesini. Şeyin altında kalıyordu kafesin. Oy. Ne kadar mutlu oluyorlar. Şu kafesin içinde bile huzursuz oluyorlar. Çok az kaldı arkadaşlar. Kuyu göz yatıyor zaten. İki paçalı kaldı. Bir Bihter, Peyker, Peyker ve tayfaları. Buradakiler tünemiş galiba. Yemlerini yemişler, sularını içmişler. Oy kuzuları. Bütün gün buradalardı yavrularım benim. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Gülizar'ın günlüğünde hayat böyle devam ediyor. Bütün günümü sizinle üç videoda topladım. Tabii bunun e, hani hep tamamını yirmi dört saati paylaşamadığım yerler de var. Gün içinde neler yaptığımı en azından gösterdim. Ne iş yaptım, ne yaptım. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.